Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la, radarla. Maç önü de tahminleri kazandırır kontörleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la, radarla. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la, radarla. Google Play ve App Store'da. Golradar.com.tr.
Herkese merhaba arkadaşlar. 12 Şubat Cumartesi günündeyiz. Bugün sizlerle toplamda 7 adet rolling'te kullanılması üzerine tahminlerimi paylaşacağım. Kombineciler için de tavsiyelerim olacaktır. Arkadaşlar lütfen videonun analiz kısmını atlatmadan izlemenizi tavsiye ederim. Bir süre ara vermiştik. Biraz rahatsızlığımdan dolayı ben katılamadım arkadaşlar canlı yayınlara. Bu videoyu da aslında biraz zorlukla çekiyorum ama cumartesini boş geçmek istemediğim için videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Güzel de maçlar belirlediğimi düşünüyorum. Bu arada YouTube katıl üzerinden özel bir liste hazırlayıp paylaşmaya başladık. Yeni bir oluşum bu. Aynısını Telegram grubumuzdan da paylaşıyoruz. Güzel gidiyor. Eşlik edenleri tebrik ederim arkadaşlar. Bilen arkadaşlar lütfen yorumlarda fikirlerini paylaşsınlar. Referans olmuş olur bu da. Hani nasıl gidiyor listelerle ilgili fikirlerini beyan ederlerse sevinirim. En son videoda arkadaşlar verilen tahminlerden biraz gerilemiştik. İddiadan kazandığımız paradan geriledik ama bunun altını çizmek isterim. Ana paramızı çoktan çıkartmıştık çünkü. Yaklaşık 10.000 liraya kadar düştü kasamız. Bugünkü hedefimiz çarpı 2 yapmak arkadaşlar. İsterseniz daha fazla sözü uzatmadan analizlere geçelim. Ama bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşımızla bir aydınlatmam lazım. Biz ne yapıyoruz burada? Biz 500 lira temsili bir kasayla başladık. Hedefimiz günlük 2 katına ulaşıp orada durmaktı. Ve bu şekilde ilerledik. Ve bunu ortalama 8 hatta 9 ay boyuncadır yapılıyor. Ve buradan amacımız 100.000 TL'ye ulaşmak şu an. Kasalarımız 30.000 liraya kadar çıkmıştı. 28-29 bin liradaydı. Son videoda biraz geriledik. Hedefimiz bugün de rolling sistemine uygun bir şekilde ilerleyerek iki katına ulaştırıp durmak. Rolling sistemi nedir bilmiyorsan hani videomun açıklama kısmında bulunan taktik videolarını muhakkak izlemeni tavsiye ederim. Orada anlatılan sisteme uygun bir şekilde ilerliyoruz ve iki katına ulaşınca duruyoruz. Gerçekten etkili bir yöntem, gerçekten kazançlı bir yöntem. İddiaya bakış açını değiştirecek bir yöntem. Şiddetle tavsiye ederim izlemeni. Hadi analize geçelim o zaman. Daha fazla uzatmadan.
Evet arkadaşlar, toplamda 7 adet karşılaşma dünyada ve Türkiye'de canlıya açılmış olan karşılaşmalardır. Canlıdan takip edeceğiz. Adım adım ilerleyeceğiz. Rolling tahminlerimi paylaşacağım. Kombineciler için de tahminlerimi paylaşacağım arkadaşlar. Lütfen adım adım dinleyelim burayı. İlk karşılaşmamız saat 13.30'da başlayacak olan Manchester United karşılaşması arkadaşlar. Düzeltiyorum. Türkiye saatiyle 15.30'da başlıyor arkadaşlar. Manchester United Southampton karşılaşması. Bu karşılaşmada Rolling'de tahmin edeceğimiz iki tane tercihimiz olacak. Ana tahminimiz 1.5 üst seçeneği olacak arkadaşlar. Bir diğer tahminimiz ise ev sahibi takımın golü yönünden tahminlerimizi alacağız. Bu şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Rolling tahminimiz bu şekilde olacak. Aslında ilk bakışta ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisi olarak gözüküyor. Evet, ev sahibi takımı yönünden mutlak galibiyet için sahaya çıkacak ve büyük ölçüde o taraf yenilmez mantalitesi de işleyecek. Ama şöyle bir istatistik var arkadaşlar. Bu iki takım kendi aralarında yapmış oldukları son 5 karşılaşmada 4 tanesi karşılıklı gol var tercihiyle bitti. İki takım da birbirine gol attı ve bunun 3 tanesi, 4 tanesi berabere bitti arkadaşlar. Ve Manchester United'ın son 2 maçı berabere bitti maalesef. Bu yüzden deplasman takımı da beraberliği oynayan bir takım. Bu yüzden berabere bitme ihtimali de var bu karşılaşmanın. Ama tabii bu bir tercih mi? Değil. Kombineciler için tavsiyem karşılıklı gol var tercihi olacak. Çünkü deplasman takımı oynadığı son 6 karşılaşmanın tamamında gol atma başarısında bulundu. Manchester United'da defans hattı biraz sinyal veriyor gol yeme yönünde. O yüzden kombinecilere tavsiyem karşılıklı gol var tercihini yönünde olacaktır. Biz 1.5 üst ve ev sahibi takımı yönünden gol olarak tahminlerimizi alacağız arkadaşlar. İlk yarısında da ufak bir deneme yapabilirsiniz isterseniz. Çünkü ilk yarısında da gol gelme ihtimali var arkadaşlar bu karşılaşmanın. Zaten umarım ilk yarıdan bize 1.5 üst alım fırsatı verir. Hani burada bu maçta çok fazla oran gözetmeden hani 1.40 1.50'leri gördüğünüzde 1.5 üstünü almayı tavsiye ederim arkadaşlar ilk bahis olarak. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar ve bir diğer karşılaşmamız Bochum Bayern Münih karşılaşması saat 17.30'da başlayacak Türkiye saatiyle. Deplasman takımı yönünden tabii ki bir taraf yenilmez bahisi şeklinde listelerimize yer aldı. Kombineciler için tavsiyem ilk yarı 2 seçeneği olacak arkadaşlar bu karşılaşmada. Bir diğer seçeneğim kombineciler için biraz da oran arayanlar varsa ilk yarı 1.5 üst tercihini değerlendirebilirler. Buradan da anlayacağınız üzere ilk yarısında 2 gol gelme ihtimali olan bir karşılaşmadır arkadaşlar bu maç. Bu yüzden sadece yurt dışından takip edenler önce ilk yarı 1 üst, İlk yarıya ayırdıkları tutarın hem bir taraf yenilmez hem bir rolling maçıdır bu arada bu. O yüzden kasamızın %50'sini ilk yarısında da %50'sini ayırıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Sadece yurt dışından takip edenler ilk yarıya ayırdıkları tutarın bir kısmıyla %50'si olabilir, %40'ı olabilir. İlk yarı bir üst, kalan bölümüyle de ilk yarı 0.5 üst şeklinde değerlendirmelerini tavsiye ederim. Gol gelirse ne yapıyoruz? Gol geldikten sonra da eğer bir üst, bir buçuk, tekrar 0.5 üst alamadan önce 1.5 üst seçeneğini alıyoruz arkadaşlar. Bu durumda da o şekilde ilerleyeceğiz. Türkiye'den takip eden arkadaşlarım sadece bu karşılaşmanın ilk yarı gol bahisini takip edip almalarını tavsiye ederim. Fazla oran gözetmeden yine bu maçta ilk yarı gol seçeneğini alınız arkadaşlar. Yani 1.60'ı beklemeyin bu sefer. 1.40, 1.50'ler, 1.45'ler ideal olacaktır. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Bu maçın ikinci yarısında da gol gelme ihtimali oldukça yüksektir bu arada. Onu da belirtmek isterim. Yani 2.5 ilk yarıdan 2 gol gelirse 2.5 üstüne sadece kar üzerinden girilebilir arkadaşlar. Maçın hızlılığına göre ben Telegram'dan zaten paylaşım yapacağım arkadaşlar bunu. Siz de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer karşılaşma Wolfsberg Ried karşılaşması arkadaşlar. Saat 19'da başlayacak Türkiye saatiyle. Rollingçiler için 1.5 üst tercihini takip ederek alacağız. İlerleyen dakikalar 0.5 üst tercihini tercih edeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Kombineciler için ise karşılıklı gol var tercihini önereceğim yine bu karşılaşmadan. Oldukça güzel bir maç. Tam bir karşılıklı gol var olabilecek maçlardan bir tanesi Wolfsberger karşılaşması. Şöyle kısaca bir özet geçeyim. Ev sahibi takımı son 6 maçının 5 tanesinde gol yedi arkadaşlar. Ve ortalama 2 gol yiyorlar. Ve 6 maçın 6'sında da gol attılar. Deplasman takımı ise son 6 maçının 5 tanesinde gol attılar ve 4 maçı, pardon 5 maçında da gol yediler. Favori ev sahibi olduğuna göre tam bir karşılıklı gol var maçı. Kendi aralarında yapmış oldukları son 5 maçın 4'ü de KG var şeklinde de tamamlanmış arkadaşlar. Kombineciler için tavsiyem karşılıklı gol var tercihi yönünde olacaktır. Tabii ki aynı fikirdeysek size bir analiz edip bakın. Biz 1.5 üst ve telafi olarak 0.5 üst tercihine yöneleceğiz. Ama bu maçta da 1.40-1.50 oranları gördüğümüzde yine arkadaşlar 1.5 üst tercihini ilk tercih olarak almanızı tavsiye ederim. Gerekiyorsa ilerleyen dakikalarda R bahis olarak, yani tekrar bahis olarak gol gelirse 1.5 üstünü tekrardan takip edip alırız. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Bir diğer karşılaşma Bayer Leverkusen Stuttgart karşılaşması saat 20.30'da başlayacak. Mümkün seviye birbirlerinden farklı saatlerde seçmeye çalıştım arkadaşlar maçları.
Leverkusen karşılaşması ilk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst tercihi şeklinde bir rolling karşılaşmasıdır arkadaşlar. Ev sahibi takımının da golü maç genelinde mutlak değerlendirilmesi gereken bir tercih şeklindedir arkadaşlar. Eğer oldu ya ilk yarı 0.5 üst aldık, deplasman attı. İkinci yarı ev sahibine bir gol alabiliriz 1.5 üstüne oran beklemektense. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz maçın hızlılığına göre. Kombineciler için tavsiyem ise 1.5 üst maç sonu bir tercihi yönünde olacaktır. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar. Bir diğer karşılaşma Manchester City karşılaşması arkadaşlar. Saat 20.30'da başlayacak Türkiye saatiyle. Bu karşılaşmayı da Leverkusen karşılaşmasıyla aynı anda takip edeceğiz. Bir taraf yenilmez bahisi aynı zamanda bir rolling karşılaşması. Aynı Bayern Münih'te söylediklerimle birebir aynı fikirdeyim arkadaşlar. Tekrar edip zamanınızı çalmak istemiyorum. Oradaki düşüncelerimle birebir aynı fikirdeyim. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kombineciler için tavsiyem ilk yarı 2 seçeneği şeklinde olacaktır. Ve bir diğer karşılaşma Benfica Santa Clara karşılaşması arkadaşlar. Saat 21'de başlayacak bu karşılaşmamız. Umarım buraya gelene kadar kasalarımız iki katına ulaşmış olur ve başka bahise ihtiyaç duymayız. Benfica karşılaşmasında arkadaşlar ilk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst tercihini takip edip almanızı tavsiye ederim. Yine maç geneli ev sahibi takımının golünü değerlendirmenizi yine tavsiye ederim arkadaşlar. Ama maç geneli ev sahibinin sadece bir golünü fırsat olarak yakalayabilirsek alalım. İki golünü değil. Ortaya 1.5 üstünü tercih edip almayı tercih edelim. Yani ilk yarı Benfica attıysa ikinci yarı 1.5 üstünü takip edelim. Fırsat vermezse, erken gol olursa nasip değilmiş deriz. Kapatırız arkadaşlar. Diğer maçımıza geçeriz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Benfica karşılaşmasında Santa Clara'dan bir gol bekliyorum arkadaşlar. Cevap vermesini bekliyorum. Puan kaybetme ihtimali de var Benfica takımının. O yüzden kombinecilere tavsiyem de biraz riskli olacak. Karşılıklı gol var tercihi şeklinde yüksek oranıyla tavsiyem olacaktır. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar bu karşılaşmada da. Ben bir rolling maçı olarak değerlendireceğim. İlk yarı gol, maç geneli 2 gol şeklinde değerlendireceğim. Ev sahibi takımında bir golünü değerlendireceğim maç genelinde. Son karşılaşmamız Zulte Waregem Anderlecht karşılaşması. Yine bir rolling karşılaşmasıdır. Yine ilk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst tercihini takip edip alacağız. 22.45'te başlayacak arkadaşlar Türkiye saatiyle bu maç. Kombineciler için tavsiyem ise bu karşılaşmadan 2.5 üst tercihi yönünde olacaktır. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar.
Şu an ekranlarınızda görmüş olduğunuz iddaa sistemli nasıl oynanır kapaklı videomuzu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Bir de size bir sorum olacak. Rolling ve taraf yenilmez ile ilgili güncel bir taktik videosu çekmeyi planlıyorum. Bu konu hakkında sizin de düşüncelerinizi almak isterim. Daha detaylı ve toplanmış, daha tecrübe edilmiş haliyle anlatmak istiyorum. Bu konuda eğer siz de iyi olur, hani biz de pekiştirmiş oluruz, İlk defa izleyenler için de faydalı olur şeklinde görüşleriniz varsa lütfen yorumlarda belli edin. Ona göre hareket edelim. Hem bu arada 40-50 tane yazı gelirse hani tabii bu geçerli sayılabilecek bir sayı değil. İyi oranda bir istek gelirse hay hay neden olmasın arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın canlı yayında olacağız. Canlı canlı rolling yapmayı planlıyoruz. Yeterli katılım ve beğeni sayısı gelirse canlı yayınımıza canlı canlı hep birlikte 4 ya da 5 adımlık bir rolling yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden sizleri de davet ediyorum. Tercih sizin. Bence gelin, güzel bir kazanç elde edebiliriz arkadaşlar. Hepimize bol şans olsun. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın arkadaşlar.